Bana bak. Ben senin ağababalarını tanırım. Çek git karşımdan. Bana burada babalık yaptırma.
Onu Polat abi olarak düşünmeyin. O artık başka biri. Maske.
Polat Alemdar yüzünü kaybetti. Vatan sevgisini değil.
Bu Akif zehir gibi. Burayı bulması çok sürmez.
Hoca yeni politikalarımızdan rahatsızmış. Ya dönemin değiştiğini kabul eder ya da kaderine razı olur.
KurtlarVadisiPusu 181. bölümüyle bugün 360'ta.
Memati göremiyorum. Ateş ettir indireyim.
Tamam usta.
Her şeyi kabul ederim. Ama yanlış yaptığın şeylerin arkasına sığınıp duygu sömürüsü yapmana asla.
Benim duygum uygum yok lan! Sen Duran Emin'in karşısına geçip silahı doğrultup nasıl kafasına sıktıysan ben de devletin bekası için yapmam gerekeni sonuna kadar yaparım o kadar. Ne duygusu?